Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak en büyük projem Ankara halkının refah seviyesini artırmaktır. İşte bu nedenle biz Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni şeffaf, katılımcı ve hesap verebilir şekilde yönetiyoruz derken bir referansımız olsun istedik. KalDer'in katkılarıyla ve siz kıymetli yol arkadaşlarımla belediyemizin daha üstün bir performansa ulaşması amacıyla bu uzun yolculuğa çıkıyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu girişimini takdirle karşılıyor, sizlerin mükemmellik maratonunuzda sonsuz başarılar diliyorum.
Bu önemli maratonun başlangıç ipini bizlerle birlikte göğüslediğiniz için en derin saygılarımı sunuyor ve projenin Ankara'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ulusal Kalite Hareketi'nin ciddi bir örneği haline gelebilecek bir uygulamayı başlatmak bizim için çok büyük bir politika ve başlangıç oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nce verilen kamu hizmet standartlarını belirli bir noktaya taşıyacaktır.